Bu şuursuz beklemeler yıpratmaya başladı beni. Geceler, gündüze inat bulaşıyor ellerime camlardan. Alnımı dayadığım pencereden dışarıyı seyrediyorum. Karanlık, kopkoyu bir karanlık sarmış şehri. Sirenlerin umursamaz gürültüsü korkutuyor beni. Ambulanslar hızlı hızlı seni taşıyormuşçasına huzursuzum. Yoksun, bulamıyorum seni. En son o gece gördüm seni. Gözlerine bakmadan gittim. Baksam gidemezdim. Özlediğimi söylediğimde gülmüştün. Söylediğimde özlediğimi gülmüştün. Gülmüştün özlediğimi söylediğimde. Bu ilk. Seni çok sevdim. Tıpkı seni tekrar bulamayacağımı anladığımdaki kadar çok sevdim. Ambulanslar hala gelip geçiyor. Gece devam ediyor. Geceyi soluyorum. Ciğerlerim simsiyah. Deniz kudurmuş geceye saldırır durur. Kayalar bastırmaya çalışırken geceyi. Tüm kumsal adını haykırıyor rüzgara. Rüzgar şehri allak bullak ederek dağlara tırmanıyor. Tüm geceyi kaldırıp altına bakıyorum. Oralarda yoksun kara kızım. Neredesin? Bulamıyorum. Geceyi fırlatmaya çalışıyorum, olmuyor. Kötü bulaşmış şehre. Gece camlar simsiyah. Alnıma simsiyah gece bulaşık. Elimin tersiyle terimi siler gibi siliyorum geceyi. Çirkin yazılmış el yazısı gibi duruyorum şu dünyanın üzerinde. Kimse silip de yeni baştan yazmak istemiyor. Oysa öyle hasretim ki kerelerce defa yazılmaya. Kağıt olsam, kalem olsam, cümle olsam, nokta virgül olsam, gelsen, kilometrelerce, kilometrelerce hasret dolu şiirler yazsan benimle, kitaplarca dolsam, mısralarca ağlasam ellerinde. Uyanıyorum ansızın bu şiirsel dünyadan. Şehir kapkara, karanlık. Şiirler okuyup simsiyah boşluğa seni çağırıyorum sesime. Bugün yırt bu geceyi, baştan sona dolaş tüm şehri. Bütün sokak lambalarını yak, bütün kapıları çal, herkes uyansın. Bir müjde olsun, içinde senden bir şeyler olsun.
Bu gece şehir uyumasın, bu gece şehir uyumasın. Bu karanlık, bu şehir, bu gece, bu son olsun. Bu gece, bu simsiyah karanlığı yırtan bembeyaz çığlık, bana seni getiren müjde olsun. Bu son olsun. İçinde sen olsun.